Merhaba arkadaşlar, bu sefer size Goley indirmeyi göstereceğim. İlk önce Google'e giriyorsunuz. Goley indir. Ve
Arkadaşlar ben devreye girdim. Şimdi şuna tıklıyoruz. Yani burada ücretsiz oyna diyor. Ona tıklıyoruz yani. Ben bunun, yani buranın linkini aşağıda verebilirim. İşte şey yapıyoruz, indiriyoruz ve ben bunu tercih ediyorum kurulum yöneticisinden. Böyle tıklıyoruz.
torrentle indirmek için internet programı olmalı.
Evet. O yüzden arkadaşlar. Sonra bunu böyle kapatıyoruz. Şöyle bir şey çıkıyor. Ve bunu böyle tıklıyoruz.
Karşınıza
Evet diyoruz. Sonra işte bu da oluyor.
bekliyoruz.
Arkadaşlar ben tam açılınca size video geriden başlatacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik.
Evet.
Böyle bir şey çıkıyor.
Karşınıza.
Evet böyle bir şey çıkması lazım. İleri diyoruz. Burada 1 GB.
Ama siz isterseniz oraya bir şeyler yazabilirsiniz.
Ben
Bilgisayar bir yere kaydetmek için.
bir şey olmaz yani.
Sorun çıkmaz.
Arkadaşlar bu birazcık uzun olduğu için yine video durdurmam lazım. Çok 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 özür dileriz. O yüzden yine video durduruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. İşte böyle böyle. Böyle bir gol yani. Çok güzel bir futbol oyunu.
Aynen PES gibi.
Ben çok severim.
Ama PES'in biraz düşüğü.
Daha değişik yani, böyle koca kafalar falan.
Oyuncular,
Evet değişik böyle oyuncu.
futbolcular gerçek değil. Fiziksel değil, biraz şişko, kafaları şişko.
Evet, evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Biz olmayan. İyi seyirler diyoruz size.
Ve teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ve abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Son.